Murat'ın annesi bunu. Murat'la Kemal inşallah polisten iyi bir haber alırlar. Ya ben anlamıyorum bu nasıl bir şey? Bu nasıl bir annelik ya? İnsan evladına bunu yapar mı ya? Aa, kimileri böyle evlat diye çırpınır, inler benim kardeşim gibi. Kimileri de bak böyle sokağa atar. <laughs> Eline çok yakıştı. <laughs> Ama seni istiyor galiba. E sen de kalsın Nil. Sen anne olacaksın yakında. Beyza da anne olacak. Hem o daha iyi bir anne olacak benden. Altın kirletti galiba. Ya ben hiç fark etmedim. <laughs> Aa değiştirelim o zaman altını onun. Hadi. Ya hadi hemen değiştirilsin pişik olur o çocuk. Ya ben burada yüzünden anlıyorum onun ne olduğunu da sizin kucağınızda anlamıyorlar ha. Babam birini değiştirelim. Ee, yok ha. biz değiştiririz. Değil mi Beyza? Hallederiz herhalde. Ha. İyi e o zaman biz de mama yapalım bari. Çocuk kaç saattir aç.